Niloya bak, bende labubu var, sende var mı? Ağla ezik.
Arizona kertenkelesi.
Anası kurban olsun.
Ben labubu, ben labubu, bana labubu, bana labubu, labubu, labubu.
Benim güzel kızım bugün ne? Hadi.
Defol git.
Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, canım, canım, canım.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Bana labubu almazsan. Bu videoya bin like geldiğinde seni satacağım.
Ne yapayım?
Baba. Ve gidip o labubuyu alacağım.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Evet. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Yolu açın, Nilo'nun labubusu geliyor.
Labubu geldi.
Osuruk.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Canım kölem.
Benim. Seni
İşte buna çok sevindim.
Bile gördük.
Demek bir
Labubu almazsan beni satacaksın. Hadi bakayım.
Videoya bin like ve bin abone gelirse bir sonraki videomda Testo Taylan ev ziyaretinde seni satacağım.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Çok teşekkür ederim Recep Bey. İyi günler.
Sağ ol bebeğim.